Okey. Tamam, şimdi hazırım. Ve benzin doldu. Şimdi hazırım değil mi? Evet. Tamam. Şimdi Dakon yanına gidiyorum. Ey patron. Uyan patron. Aa, yarış başlaması tamam. Evet, şimdi başlıyor. Evet, hadi başlayalım. <laughs> Tamam. Hadi. Yerine geç. Hazır ol. Ve tamam. Evet, şimdi yarışa başladı. Piston Kupası karşılaşması yarışının yirmi beş turlu. İlk tur benim. İlk tur benim. Hayır, ilk tur benim. Ne? Aha, Speed Kage, vay, çok iyisin, bravo. Evlat, şimdi sana oldu atacak. Ne? Aa, adam saldık. Sorun değil evlat. Sanırım Bakü'yü kaybetti. Yok, kaybetmez. Ama korkuyor şu anda. O iyi olacak. <laughs> Şu anda çok iyiyiz ha. Şimdi senin... Şimdi... Ay aman ya. Neyse yaşadım. Şimdi tozumu yap. <coughs> Adam ya. Geçiyorum seni. Ah eyvah. Vay, görüşe göre bakın çiğ keksi geçiyor. Sanırım yarışı kazanacak. Vay. Hayır, hayır. Aksiyon geçmesine izin veririm. Walter sen de mi? Hayır. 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 Aa, ah, hayır. Oh, ne oluyor? Hayır. Ne? Ah! Tüm yarışlar dolsun. Tüm yarışlar dolsun. Durun, durun. Çok kötü bir şey oldu. Kaza.
Tamam. Şimdi sizi doktora götüreceğiz. Yani biz yarışmayacak mıyız? Evet. Şu anda hepinizi götüreceğiz. Bir dakika. Burada beşten daha fazla var. Ama ben yarışabilirim. Vay. Ne? Şimdi yarışın son turunu ulaşmalıyım. Neyse. O zaman bir kişi olsun. Ben de yarışabilirim. Onu geçmem lazım. Ki Gaspen yarışı. Seni götürüyorum bir tek. Onlar kendi kendine düzelir. Tamam. Hemen ulaşmalıyım. Hey Rex. Ne oldu? İt beni. Ne demek istiyorsun? Yani işte Chick'e ulaşmalıyım. İt beni. Emin misin? Tamam, itiyorum, kızma. Yürü evlat, yürü. Hadi Şimşek, bunu yapabilirsin. Hadi. Sen biraz yavaş olabilirsin. Ama ben şimdi seni kıl payıyla gitsem. <laughs> Bu arada arkanda Rex var. Biliyorum. O zaman gör. Ne? Hayır. Gerçek kaybetti Şimşek McQueen. Çekil oradan Brian. Yardım etmeniz lazım. Şey, yanım, bitimlerde yardımınız lazım. Yastığımı tamam lütfen. Evet. Şimdi yarışı, en iyi yarışı benim. Evlat. Ben geldim. Merhaba Dok. Artık sen bir çaylak değilsin. Bir efsanesin. Efsaneyim. Evet. İşte bu hayatımın en güzel günü.